Arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Size birlikte bağırma lan! Papağan bağırıyor. Neyse. Siktir gitsin. Tabi bu seri yeni seri başlattım. Şimdi size garip hikayelerimi anlatacağım. İnşallah zaman anlatacağım şakanı. Neyse. Şimdi düneyim mi? Düney, evet. Dünün hastaneye gittik, eve geldik, tamam mı? Sonra baktım böyle bir sürü elbise var koltukta. Dedim hepsini kaldıracağım, edeceğim, ayıracağım dedim. Boş ver. Attım makine hepsini. Tamam mı? Bir tane kardeşimin böyle bir bebek oyuncak bebek var ya, bebek arabası şey var. Neyse. Şimdi size video sonunda göstereceğim onu. Şimdi bir de akıllı saatim var, tamam mı? Göstereyim. Akıllı saatimi elbisenin ortasına koymuş, tamam mı? Ben dedim ki boş verdim, hepsini makine attım, tamam mı? O şey de atmışım şimdi. <laughs> Bebek arabası içindeki elbiseleri de attım. İçinde akıllı saatim de var. Fakat benim bende tabii. Tamam, makine çalışacak, geldik eve. Sonra saatim de yok, ben arıyorum, yok. Dedim boş dedim, zaten bulurum gene. Kardeşim ocağın içinde. Sabah oldu, bu sabah baktım annem dedi. Annem dedi ki kardeşim de elbiseleri biz de ben kahvaltı için anneme yardım ediyorum. Baktım kardeşim böyle yaptı. Gözü açıldı, saati çıkardı. Böyle yaptı dedim ay. Şimdi ben babama ne diyeceğim? Abi öyle bir şey oldu ki bu anda babam öyle bir kızar ki. Ödüm patladı. Ya şu an hep aklıma geldim böyle değişiyorum. Tamam. Sonra annem babama demiş bir şey demedi Allah'tan çok fazla. Şimdi arkadaşlar zaten anası ağladı. Şarja hiç şarjlanmıyor bakın. Köpük abura hep köpük olmuş. Yani saat çünkü çalışmıyor. Bozulmuş. Anası ağladı tabii. 2 saat bir saatlik su içinden ıslanmış. Şu an diyorum ben diyeyim. Oğlum niye keşke niye bakmadım bak niye bakmadım. <laughs> Allah'tan babam şey demez çünkü onu teknik servise bir yere götüreceğiz. Şimdi demiş ki kardeşimin oyuncak bebeğini şeyi göstereyim durun. Evet. Şurada. Şöyle. Mesela durun. Durun bir size kitap göstereceğim. Onlar hepsi sen. Tamam. Gel buraya. Sen gel buraya. Ha mesela düşünün ki bak. Şimdi bu elbise sanın, tamam mı? Bu da bunun elbise sanın. Ama ben de direkt böyle alıyorum. Saati görmüyorum. Atıyorum makine. Saat nasıl olmuş? Babama söylemede kokamadık. Annem söyledi bir şey demedi. Neyse arkadaşlar video bitiyor. Bu diğer seri gelme ikinci bölüm yani diğer serinin gelmesi isterseniz 8 abone olmam lazım. Bay bay, görüşürüz.